Sevimli palyaço, sevimli palyaço. Buraya yatan kayboluyormuş, biliyor musun?
Ne? Öyle şey mi olur? Saçmalama ya. Buraya yatan kayıp mı olurmuş?
Bak şimdi göstereyim.
Ne saçma diyor bu kız ya. Bir de göstereyim diyor. Hadi göster bakalım.
1, 2, 3.
Aa, kayboldu. Bir de ben deneyeyim en iyisi. Çok heyecanlandım. Buraya yatınca kayıp mı oluyoruz yani? Nereye gidiyor acaba? Bir de ben yatayım en iyisi. Ay çok merak ettim. 1, 2, 3. Hadi yatalım bakalım kaybolacak mıyım?
Aa, ne oluyor orada ya? Ben burada ne güzel yürüyüş yapıyordum. Hadi ben de bir yatayım. Acaba nereye gideceğim? İnşallah mükemmel bir yere giderim. Ya hayalimdeki villaya giderim inşallah. Ay bir deneyeyim, çok merak ediyorum. Hadi bir deneyeyim. Ne yapıyorlardı? Şöyle yapıyorlardı sanırım. 1, 2, 3 yapıp buraya yatıyorlar. Ben de deneyeyim. 1, 2, 3. Bakalım kaybolacak mıyım?
Aa, ne oluyor orada ya? Buraya yatan kayboluyor. İnanmıyorum. Bir de ben deneyeyim en iyisi. Çok merak ediyorum. Nereye gidiyorlar bunlar? Galiba şöyle yapıyorlardı. Avatarlar köyünde böyle bir şey yok ki. Çok heyecanlı burası. Hadi 1, 2, 3. Bakalım nereye gidelim? İnşallah Avatar köyüne giderim.
Na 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 na, yüzmek çok eğlenceli. Cup cup cup. Aa, orada ne oluyor ya? Avatar da kayboldu. Ya bir de ben deneyeyim. Bu denizin kenarında neler oluyor böyle ya? Kuma yatan kayboluyor. Ama ben biliyorum kesinlikle ben kaybolmayacağım. O kadar şanssızım ki. Ay hadi bir deneyeyim, inşallah kaybolurum. Onlar nereye gidiyor her seferinde çok merak ediyorum. Ne yapıyorlardı? 1, 2, 3 deyip yatıyorlardı. Bir de ben deneyeyim en iyisi. 1, 2, 3. Ne oldu bana böyle? Uzaylıya dönüştüm, inanmıyorum. Ya buraya yatan uzaylıya mı dönüşüyordu? Of, inanmıyorum ya. Kurtarın beni buradan, kurtarın. Ya ben Hello Neighbor'ım, ben uzaylı değilim. Beni kurtarın buradan. Hey, size söylüyorum. Nisa'nın annesi neredesin? Kızın kayboldu, haberin var mı?
Aa, arkadaşlar yaşlı teyze arıyor. Telefonum çalıyor. Ne olmuş? Beni arıyor herhalde. Hemen gidip bakayım. Aa, arkadaşlar oradakiler de kim? Aa, o ne? Uzaylı mı? Aa, sevimli palyaço mu?
Beni arayan kimdi? Yaşlı cadı teyzeydi. Uzaylı değil ki. Kime sorabilirim? Ah merhaba. Ah uzaylı sen mi bana sesleniyorsun? Sen mi beni aradın?
Evet, ben seni aradım. Biliyor musun? Ben Hello Neighbor'ım aslında. Ben uzaylıya dönüştüm. Bak yanımdakiler de sevimli paylaşıyor. Hello Neighbor. Ve Avatar ve Zenci. Bizi nasıl kurtaracaksın buradan? Bizi kurtar lütfen. Bizi eski halimize getir.
Ya bilmiyorum ki. Sizi nasıl kurtaracağım? Önce bana söyle, benim kızım nerede? Bir ses geliyor.
Anne anne.
Ah Nisa burada mısın anneciğim?
Evet anne.
Ne oldu sen nereye gittin?
Anne şaka yapmıştım, onlar da hemen inandı.
Aa şaka mı yapmıştım? Ben de çok korktum seni kaybettim diye anneciğim.
Evet.
Bir daha böyle şakalar yapmıyorsun, tamam mı?
Maşa.
Maşa mı? Hani nerede?
Evet. Bak orada. Aa baba Maşa.
Aa Melisa gördüm. Aa Maşa.
Evet.
Aa burada ne yapıyor bu? Maşa bir yere mi götürdü bıraktı Nisa'yı?
Yo o bir şey yapmaz ki öyle.
Aa Maşa bakar mısınız? Maşa nerede çıktı? Denizden mi çıktı? Bu denizde mi yüzüyordu? Aa bir şey diyeceğim. Melisa bir şey diyeceğim. Maşa yoksa Nisa ile beraber denize mi girdi yüzmeye?
Baba bilmiyorum ki.
Yok be. Hayır bu havada yüzülmez ki. Daha sezon açılmadı.
Yani çok soğuk. Ben bile ceket giyiyorum.
Evet. Aynen deniz daha soğuk. Bu havada yüzülmez. Nisa denize girmez.
Yani.
Daha bir de Nisa'nın mayosu yanında değil.
Evet.
Hey Maşa. Maşa beni duyuyor musun? Maşa beni duyuyor musun?
Maşa!
Nisa'yı gördün mü?
Görmedim mi acaba?
Nisa'yı gördün mü? Hey sana diyorum Maşa Nisa'yı gördün mü? Hey Maşa sana diyorum Nisa'yı gördün mü? Bak beni sinirlendirme, gelir yakalarım seni. Maşa sana diyorum Nisa'yı gördün mü?
Baba bence biraz daha yakınlaşalım. Bu bizi duymayacak.
Evet buradan duymuyor gibi. Melisa buradan duymuyor gibi. Yaklaşalım yanına hadi.
Aynen. Baba buradan soralım.
Evet burası yakın.
Burası yakın.
Evet bayağı yaklaştık.
Evet.
Hey Maşa merhaba. Nisa'yı gördün mü? Biz Nisa'yı arıyoruz. Evden çıktı Melisa'yla. Bulamıyoruz şimdi. Nerede olduğunu biliyor musun? Sen buralarda çok geziyorsun. Denize falan giriyorsun ya. Belki Nisa'yı sen görmüşsündür. Nerede olduğunu biliyor musun Maşa?
Bilmiyorum, ben burada oynuyordum, denize girmiştim. Nisa'yı görmedim ben burada.
Aa Melisa, bu Maşa'nın sesi çok değişik. Sahte Maşa mı yoksa?
Baba herhalde öyle.
O.
Ben sahte falan değilim. Bakın benim köpeklerim var. Akıllı akıllı köpeklerim var. Bakın yanıma geldi. Bir iki tane köpeğim var benim. Sizin köpeğiniz var mı?
Ya Maşa ne köpeği? Biz Nisa'yı soruyoruz.
Nisa.
Biz Nisa'yı soruyoruz.
Ben Nisa'yı görmedim. Köpeklerimle denize giriyordum burada. Bakın onlar da denize giriyorlar.
Ya biz ne yapalım köpekleri denize girmesini? Nisa'yı gördün mü görmedin mi?
Görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Melisa, Şekerler yanında mı?
Evet yanımda.
Tamam Maşa, eğer Nisa'nın yerini söylersen sana şeker vereceğiz. Aa Maşa, bak sen çilekli şekerleri çok seversin.
Değil mi?
Görüyor musun? Bak görüyor musun? Bayram şekeri bunlar. Sana da verelim mi? İstiyor musun? Eğer Nisa'nın yerini söylersen sana da bu şekerlerden vereceğim. Söz veriyorum. Hatta 3 yaptım şekeri. 3 tane oldu. 2 idi. Bir tane daha koydum. 3 oldu. Eğer Nisa'nın yerini söylersen sana bu şekerlerin hepsini vereceğim Maşa. Söz veriyorum. Hatta beraber seninle bu denize girip yüzebiliriz.
Aa gerçekten mi? Tamam o zaman söyleyeceğim. Durun bir saniye düşünüyorum.
Düşünüyorum diyor ya Melisa bu ya.
Aa buldum. Buldum. Nisa'nın yerini hatırladım şimdi.
Ya nerede Maşa, söyle hadi bak şekerleri.
Hadi ya söyle.
Bak birini alırım. Aa Maşa birini aldım. Söylemiyorsan bir tane daha alacağım.
Ya ama tamam söyleyeceğim. Dur hatırlamaya çalışıyorum.
Maşa seninle denize gireceğiz, tamam mı? Bak bu şekerin birini daha aldım. Birini vereceğim. Biri de Melisa'nın, biri de benim. Seninle de denize gireceğiz.
Evet.
Yüzeceğiz hatta. Beraber yüzeceğiz.
Evet.
Ama Nisa'nın yerini söylersen.
Çok eğleneceğiz.
Evet çok eğleneceğiz. Nisa'nın yerini söylersen.
Evet.
Tamam söylüyorum Nisa'nın yerini. Nisa biraz önce buradaydı. Oyun oynuyorlardı. Çocuklarla geldiler buraya. Arkadaşları vardı yanında. Sonra bir iki tane daha köpek vardı. Bir tane de arkamdaki köpek vardı.
Ya sonra?
Nerede?
Sonra nereye gitti?
Sonra burada biz oynuyorduk. Ben denize girdim. Arkamı döndüm bir baktım. Nisa ben eve gidiyorum dedi. Sonra bu köpek yanındaydı. Ben burada denize giriyordum. Nisa gel denize girelim dedim. Nisa hayır ben denize girmeyeceğim. Mayom yok dedi. Denize girmek istemedi. Ben de burada tek başıma denize girecektim. Sonra baktım Nisa ben eve gidiyorum dedi. Hayır Nisa eve gitme gel denize girelim denizde yüzelim dedim.
Üf, Melisa kafamı şişirdi bu ya.
Hakikaten ya. Nereye gittiğini söylese yeterdi.
Evet. Yani Maşa yeter artık. Nerede olduğunu söyler misin?
Ya bir saniye onu anlatıyorum işte. Sonra dedi ki ben eve gideceğim dedi. Sen burada yüz Maşa dedi. Ben eve gideceğim. Mayomu alacağım geri geleceğim dedi.
Hah, oh be. Yani bu eve mi gitti Maşa?
Evet eve gitti.
Oh tamam, eve gitmiş.
Yani bunu söylesen yeterdi.
Yani bunu söylesen yeterdi. Melisa eve gitmiş, mayolarını almış. Oh Melisa, aklıma fikir geldi. Biz de mayolarımızı alalım gelelim. Hava biraz serin ama suya baktım ben şimdi. Su biraz ılık. Mayolarımızı alıp mayolarımızı giyip biz de yüzebiliriz.
Tamam.
Tamam mı? Gelelim Maşa'yla beraber yüzelim.
Aynen. Aynen.
Dur Maşa'ya da söyleyeyim. Maşa biz eve gidiyoruz.
Evet.
Maşa biz eve gidiyoruz. Mayolarımızı alıp geleceğiz, tamam mı?
Sen de yüzeceğiz.
Bekle, seninle yüzeceğiz, geri geleceğiz.
Tamam hadi bekliyorum.
Gidelim.
Melisa hadi gidelim. Mayolarımızı alıp gelelim hadi. Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.